Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi beş Temmuz Öğrenci Başarılarına hoş geldiniz. Biliyorsunuz sizden gelen güzel haberleri aktarıyoruz bu videolarda. Başlamadan hemen ben kendi güzel haberimden bahsedeyim. Geçen ay, yani iki hafta önce belki takip etmişsinizdir. Veri Bilimi Makine Öğrenmesi isimli yeni bir eğitim yayınladım. yüz günlük bir kamp yine arkadaşlar. Tamamen sıfırdan başlıyoruz. Yapay zekayı çok sağlam temellerle öğreniyoruz. Yani matematiğiyle, teorisiyle ve tabii ki bol bol pratiğiyle beraber elliden fazla farklı data setini çözüyoruz. İşte Python'dan başlıyoruz, S Q L öğreniyoruz, veri bilimi öğreniyoruz, makine öğrenmesi, gözetimli, gözetimsiz öğrenme. Yani bu eğitimi alıp da makine öğrenmesini öğrenemedim deme şansınız yok arkadaşlar. Çok sağlam teoriyle gittiğimiz süper bir eğitim yaptık. Ve binlerce arkadaşımız hemen iki hafta içerisinde kayıt oldu. Bestseller oldu eğitim. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer görmediyseniz eğitimi yine linkini paylaşacağım. Bir incelersiniz. Umarım faydalı olur sizin için de. Ama gelelim şimdi sizden gelen güzel haberlere. Şimdi Berfin'den güzel bir haber var. E, kuantum bilişim aslında eğitimini ben herhalde iki bin yirmi bir civarında yayınlamıştım. Bu bültende biliyorsunuz arkadaşlar mobil uygulama, web uygulamaları vesaire de veya siber güvenlikle alakalı devamlı ürünler geliyor. E, ilk defa kuantum tarafında da güzel bir uygulama geldi. O yüzden hemen paylaşmak istedim. Ya Berfin ne yapmış? Hani kuantum programlama eğitiminden faydalanmış ama sadece o eğitimde gördüklerimiz değil, yeni bilgilerle beraber aslında güzel bir proje ortaya koymuş. Hem klasik hem kuantum algoritması, yani hibrit algoritma dediğimiz bir algoritmadan yararlanarak görüntü sınıflandırma modeli yapıyor. Kendisi eğer hani kuantum bilişime çok, e, aşina değilseniz çok güzel bir şekilde anlattığı bir makale de yazmış arkadaşlar Medium'da. Onun linkini de koyuyorum. E, burada işte kübitleri, hesapları vesaireleri, matris hesaplarını, gate'leri vesaire görebilirsiniz. Hani sizin bu alana merakınız varsa giriş yapmanız açısından da güzel olur. Aynı zamanda, e, yaptığı algoritmayı, e, notebook dosyasıyla beraber GitHub'da bizle de paylaşmış. Berfin'i tebrik ediyoruz. Eline sağlık, güzel bir proje olmuş. Kuantum bilişime güzel bir giriş olmuş. Arkadaşlara da faydalı olur diye düşünüyorum. Peki gelelim bir iOS uygulamasına. Uğur Ateş yapmış Ehliyet Sınavı iki bin yirmi beş. Tabii ki adından da anlayacağınız gibi <laughs> ehliyet sınavına hazırlananlar için arkadaşlar güzel bir uygulama yapmış arkadaşımız. İçerisinde işte sınav sorularına hazırlanabiliyorsunuz. Animasyonlu sorular var, konu anlatımları var. Yani kısacası ehliyet sınavına gireceksiniz. İhtiyacınız olan her şey bunun içerisinde. iPhone, iPad uyumlu, iOS'çular indirsin diyoruz arkadaşlar. Ve, e, arkadaşımıza Uğur'a destek olsunlar. Ve bir geri bildiriminiz varsa Uğur'a iletişip hemen buradan haber verebilirsiniz. Eline sağlık diyoruz. Umarız çok başarılı olur.
Buradan geçiyorum yeni bir iOS uygulamasına, yine Atakan Cengiz Kurt'tan gelmiş Dijital Avukat uygulaması. Bu dijital avukat uygulaması arkadaşlar özellikle böyle hukuk okuyorsanız, hani öğrenciyseniz işte avukatlıkla, hukukla ilgili birçok farklı konuyu öğrenebileceğiniz, aynı zamanda işte içerisinde oyunlar barındıran, hukuki kelimeleri vesaire öğrenmeniz için işte favorilere ekleyebileceğiniz, kitaplığınızdan açıklamaları okuyabileceğiniz bir uygulama. Eline sağlık diyoruz. Hukuk okuyanlar veya bu konuda meraklı olanlara tavsiye ederiz. E, Atakan inşallah güzel indirmeler alırsın sen de. Geçiyorum yine bir iOS uygulamasına arkadaşlar. Uraz Sönmez yine bir iOS uygulaması I Love My Car. Ee, hemen bunu da açalım görelim. I Love My Car arkadaşlar şöyle hem iPhone'da hem iPad'de kullanılabiliyor. Yani genel olarak arabanızla ilgili birçok konuyu aslında işin içerisine dahil eden. E, efendime söyleyeyim, burada gördüğünüz gibi bu arada güzel güzel ekranlarını vesaire de tasarlamış. E, işte içerisinde size bakımla ilgili hatırlatmalardan tutun, işte vergi, sigorta ve benzeri belge yönetiminizi yapmak için farklı ekranlar sunan, P D F oluşturma, servis kayıtlarının dijital takibi gibi, yani arabanızla ilgili birçok konuyu takip edebileceğiniz güzel bir arayüz yapmış Uras. Eline sağlık diyoruz. Swift U I kullanmış, belli oluyor zaten güzelliğinden. M V V M mimarisine de dikkat etmiş. Umarız çok faydalı olur. Araba severler buradan erişebilir. Buradan geçiyorum Muhammed Mehdi Mert'e. Aslında bu, bu arkadaşlar bir oyun, yani Unity ile yapılmış bir oyun. Biz genelde bu platformda biraz daha Udemy'deki bizim eğitimlerden faydalanan arkadaşların aslında projelerini yayınlıyoruz ama zaten Muhammed Mehdi de benim Android, Java'da birçok böyle farklı oyun yaptığımız bir bölümler var ya, o oyunlardan etkilenmiş ve oyun geliştirmeye kendini adamış ve güzel oyunlar çıkartmaya başlamış. O yüzden hem ondan faydalandığı için hem de kendisine destek vermek amaçlı oyunlarını hemen burada duyurmak istiyoruz. Ne yapmış? Bir kere zaten şu anda Windows'ta yayınlamış ama iOS ve Android versiyonları da geliyormuş. Şu anda e, insanlar böyle kendi ekonomilerini oluşturduğu bir simülasyon halinde bir oyunu ortaya koymuş arkadaşlar. Siz de direkt e, şuradan Microsoft Store'dan indirebilirsiniz Windows kullanıcısıysanız. Yani ilk oyunu için kendisini tebrik ediyoruz ve e, devamının da geleceğini düşünüyoruz. Aynı zamanda sağ olsun kendisi GitHub kodlarını da buradan bizimle paylaştı. O yüzden isteyen varsa gelip GitHub kodlarına vesaire de buradan bakabilir diye düşünüyorum. E, eline sağlık diyoruz. Umarız çok faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, siz de kendi başarılarınızı bana iletebilirsiniz. Eğitimlerin herhangi birinden faydalanmış olabilirsiniz. Yepyeni bir proje düşünmüş olabilirsiniz. E, bu tarz farklı istekleriniz varsa da Udemy mesajları üstünden iletebilirsiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.